Ağzına yüreğine sağlık. İmam Hatipli olmak hatır, vefa, gönüldür. Nezaket ve zarafet Gülistan'da bir güldür. Yürekte aşk taşımak karanlığa ışıktır. Yalnız ona kul olup bir tek ona aşıktır. Programımızı babamın lise çağında yazmış olduğu İmam Hatip Lisesi adlı bir şiirle bitirmek istiyorum. Okulumun adı yüce, öğretiyor bin bir hece. Soruyorum bir bilmece, nedir bu okulun adı? Dinin İslam'ın koludur, sevenler Allah kuludur. Yüce Mevla'nın yoludur, nedir bu okulun adı? Başarmaktır dileğimiz, sevgi dolu yüreğimiz, tevhiddir tek gayemiz, nedir bu okulun adı? Kalbimizin sesi, ruhumuzun nefesi, liselerin lisesi, İmam Hatip Lisesi.